Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Şimdi size Google'ın Gemini uygulaması ile ilgili yaşadığım bir sorunu anlatayım. Gördüğünüz gibi Gemini Google nokta com nokta tr'ye girdim, com'a girdim ve Gemini'den şöyle bir şey istedim. bin seksene bin dokuz yüz piksel ölçülerinde rock sahnesi, dört rock sanatçısı, sahnenin önünde gitarist gitar çalıyor. Sahnenin üstünde benim ümidim yeşilli yazısı var. Sahnenin ön tarafında seyirciler, sahnede duman efekti ve renkli ışıklar, gece konseri, bana on adet resim oluşturur musun dedim. Resmi oluşturdu. Tabii on adet de oluşturmadı. üç adet de kaldı. Fakat e, şurada şey dikkatimi çekti. Ben burada ölçüleri yazdığım halde kare şeklinde geldi resimler. Acaba dedim bir yanlış anlaşılma mı var? Dedim ki Gemini ölçü bin yirmi dörde bin dokuz yüz yirmi. Pardon, burada zaten bunu yanlış yazmışım da. bin seksene bin dokuz yüz. Ölçüyü değiştirdim. bin yirmi dörde bin dokuz yüz yirmi olsun dedim. Elbette de bin yirmi dörde bin dokuz yüz yirmi ölçülerinde rock sahnesi, dört rock sanatçısı, önde gitar, yani bunları açıkladı. Tekrar bin yirmi dörde bin yirmi dört yaptı. Dedim ki bu sefer yine aynı kare şeklinde gelince boyut yanlış. bin yirmi dörde bin yirmi dört oluşturuyorsun. bin yirmi dörde bin dokuz yüz yirmi olacak dedim. Haklısınız, kusura bakmayın. Sanırım ölçüleri tekrar yanlış algıladım. Şimdi bin yirmi dörde bin dokuz yüz yirmi piksel ölçülerinde rock sahnesi, yani dikey istedim ben. Yani eni bin yirmi dört olacak. Yüksekliği bin dokuz yüz yirmi olacak. Yani yaklaşık olarak dokuz on altı ölçülerinde olması lazım. Tekrar kare verdi. Ben de dedim ki bin yirmi dörde bin dokuz yüz yirmi pikseli sana nasıl tarif edeyim? Resmin eni bin yirmi dört, yüksekliği bin dokuz yüz yirmi piksel olacak dedim. Yani dikey olmasını istediğimi söyledim. O da cevapla şöyle dedi ki anladım, tarifiniz için teşekkür ederim. Artık tam olarak ne istediğinizi kavramama eminim dedi. Dikey uzun bir format yani. Eni bin yirmi dört piksel, yüksekliği bin dokuz yüz piksel olacak şeklinde. Evet, anladığını fark ediyoruz. Yani burada öyle anlaşılıyor. Tekrar kare şeklinde resim oluşturdu. Ben dedim ki fakat halen bin yirmi dörde bin yirmi dört resim oluşturuyorsun. Neden değiştirmiyorsun dedim. Yani bir sitem ettim ona birazcık. Resim dokuz bölü on altı formatında olacak dedim. Oranında olacak dedim. Tekrar oluşturur musun? Benden özür diledi. Çok kibar kendisi. Bu hatayı tekrar etmemeliydim. Görüyorum ki hala kare formatında görsel üretiyorum. Anlaşıldı. dokuz bölü on altı oranında, yani dikey ve uzun bir formatta görsel oluşturacağım. Eni bin yirmi dört piksel, yüksekliği bin dokuz yüz yirmi piksel olacak. Bu da yaklaşık dokuz bölü on altı oranın demek. Yani anlamış, yani sorumu anlamış da oluşturamıyor. Bakın tekrar kare şeklinde oluşturdu. Bunlar oran, ben bu resimleri indirdiğimde orana baktığımda bin yirmi dörde bin yirmi dörtte takılı kalmış. Yani kare şeklinde kalmış.
Ben de bu biraz sitem eder gibi sana dokuz bölü on altı oranında resim istedim, nasıl anlatacağım dedim. O da şöyle bir cevap verdi bana. Geri bildiriminiz için teşekkür ederim. Anlaşıldı, bir sorun var. Görselleri hala istediğiniz oranda oluşturamıyorum. Sanki verdiğim talimatlara rağmen resim oluşturma aracı kare görsellere takılı kalıyor. Yani Gemini diyor ki ben senin istediğin oranları resim oluşturma aracına tarif ediyorum. Fakat resim oluşturma aracı benim komutlarıma uymuyor diye bir cevap verdi. Bu da ne anlama geliyor? Sistemsel bir sorun var. Bizim yazdığımız e, formatta görsel oluşturamıyor anlamına geliyor. Bakalım yine aynısı. Yani burada şu anda yapacak bir şey yok. Demek ki sistemsel bir sorun var. Ee, sevgili arkadaşlar, sizin böyle bir Gemini ile sorunuz oldu mu? Yani dediğiniz pikselde, dediğiniz en boy oranında resimler oluşturabildi mi? Bana bunu yorumlarda yazar mısınız? Bu bugüne özel bir şey mi? Daha önce de başınıza geldi mi? Lütfen bu konuda yorumlara yazar mısınız? Ben merak ediyorum. Acaba ben tarif etmekte mi yanlış yapıyorum yoksa gerçekten sistemsel bir sorun mu var?